Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Haberlerden oluşan bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çellikol'dan geldi. İbrahim Çelikol Instagram hesabında teşekkürlerini paylaşım yaptı. Halkına birkaç günde geçirdiği rahatsızlıktan dolayı herkes sessiz kalan herkese öz teşekkürlerini bildirdi. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.